Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhabirin Biden birçok NATO ülkesiyle özel toplantılar yaptı. Siz neden orada yoktunuz sorusuna, bizi önemli işlere davet ediyorlar. Önemsiz olanlara gitmemize gerek yok. Okey? Diye cevap verdi.
Bizi önemli işlere davet ediyorlar. Önemsiz olan işlere de gitmemize gerek yok. Okey?
Zafer Partisi Erzurum İl Başkanlığı'nın düzenlediği Suriyeliler Suriye'ye gönderilsin isimli imza kampanyasına altı Afgan uyruklu vatandaş imza attı. Ukraynalı YouTuber çektiği videoda İstanbul'da bazı gettolar var, girdikçe hayattan nefret etmeye başlıyorum. Sanki Somali'de bir bölgeye girdim, dedi.
İstanbul'da böyle gettolar var. Ben gerçekten girince hayattan nefret etmeye başlıyorum.
Ateist yazar Sevan Nişanyan'ın bu sözleri gündem oldu. Kadir Mısırlıoğlu bilgili, zeki, ahlaklı biriydi. Kemalistler bunu anlayamaz. Onlarda ahlak anlayışı yok.
Kemalciler bunu anlayamazlar. Çünkü Kemalcilerde ahlak anlayışı yoktur. Sıfırdır.
Emekli olduktan sonra Bilecik'in İnhisar ilçesinde yıllar önceden satın aldıkları araziye tam otuz sekiz ev yapan emekliler adeta bir köy oluşturmuş ve birlikte yaşıyorlar. Dünyanın en zengin kişileri arasında olan Jeff Bezos yüz yirmi sekiz yüz yirmi dört milyar dolarlık servetini bağışlama kararı aldı. AK Parti Ordu Kadın Kolları üyeleri Fatsa'da düzenledikleri toplantıda oynattıkları erkek dansözün görüntülerini "Dansözler hep kadın mı olacak?" notuyla paylaştı. Dünya Kupası'na ilgi güçsüz kaldı. Katar her ülke için Pakistanlı taraftar kiraladı. Günlük on dolar, üç öğün yemek ve ücretsiz konaklama. Polis kamerasının kendini çektiğini fark eden Ümit Özdağ, "Oo Süleyman da buradaymış, merhaba Süleyman," dedi.
Oo, Süleyman da burada. Süleyman merhaba.
Dört çocuk annesi kadın TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki erkeğe kaçtı. Evdeki kocamdan daha iyi, dedi.